Helal olsun sana, arkadaşını sattın.
Adam yemin ediyorum Uğur böyle yaptı.
Benim şarkıyı ilk defa duymuş, anlamadı benim şarkıyı.
Arkadaşlar herkese merhaba.
Merhaba.
Yeni bir videoya daha karşınızdayız. Bugün ekiple beraber kaygan zeminde sandalye kapmaca oynayacağız. Belki bilenleriniz vardır, çocukluğumuzda ve Şahane Pazar'da bu oyunu çok sık <laughs> izlemişsinizdir ve oynamışsınızdır. Yetişkin versiyonda işte kaygan zeminde. Hani biraz risk alıyoruz. Ayağı bacağı kırmayız umarım. Bugün ekstradan bizim ekibin dışında Alper ve Betül konuğumuz geldikleri için onlara çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, kırmadılar. Videoya konuk oldular. Tabii karşılıklı ben de onun videosuna konuk olacağım. O yüzden
Kaçış 4'ü çekeceğiz, hadi buradan oraya gidiyoruz ya.
<laughs> onun kanalı kaçışları çekeceğiz. Oradan hemen yararlanayım dedim. Alper sen de benim kanalda oynar mısın? <laughs> Lafı daha fazla dolandırmıyorum. Zaten konsepti biliyorsunuzdur. Siz de biliyorsunuzdur. Herkes hazırsa başlayalım. Ama çok kısa şunu söyleyeyim. Arkada moderatörümüz, gurur kaynağımız Burak Bozkurt, ajansımızın sahibi, patronumuz. Arkada moderatörümüz olacak. Müziği başlatacak. Biz sandalyenin etrafında döneceğiz ve durdurduğunda herkes oturmaya çalışacak.
Aferin lan, tek kalemle bitirdim. Vallahi bravo.
Vallahi helal olsun.
Bravo.
Tekrarsız.
Ben şahane pazarda gençtim.
Peki bir şey soracağım.
Çocuk değildim.
Kazanana bir ödüldü, kaybedene bir cezaydı, öyle şeyler oluyor mu sizin kanalda?
Ne kadar üzücü.
Bizim kanalda ceza da yok, ödül de yok.
Ben gidiyorum.
Çok nadir yapıyoruz. Alper'in arkadaşlar paraya ihtiyacı var. Dedi ki yani 10.000 ödül olmazsa oynamam dedi. Ama dedim öyle bir bütçe yok bizde. Bizde dedim öyle bir bütçe yok Alper'cim yani. Biz dedim milyonluk bir kanal değiliz. Çok da fazla seni gömmeyeyim. Buralara girersen seni gömerim. O yüzden hiç uzak...
Doğru doğru.
Damla'nın telefonunu alayım gideyim dedi.
Bütün parayı eve yatırdım.
<laughs>
Damla'nın telefonunu alayım gideyim dedi.
Bir pro'yu alayım gireyim dedi. Neyse lafı dolandırmıyorum. Hazırsanız başlayalım. Burak hazır mısın?
Hazırım. Leblebim de var.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Tribünde çekelim mi?
Kat edecek burayı. <laughs>
Çok ne biçim?
Gönlünüz olsun diye bu.
Ha yalandan, onların gönlü olsun.
Gönlümüzü yaptı yalandan.
O zaman herkes yerlerini alsın abi.
O zaman hadi başlayın siz.
Bu arada hile yapanlar var. Çorapla oynamayın dedim. Çorapla gelenler var.
Hayır, çorap daha çok kayıyor.
Çok fazla kaymıyor.
Çorap daha fazla kayıyor.
Hayır, çorap daha fazla kayıyor.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Evet, atraksiyon katmak için çıkartmalıyım.
Bu arada herkes çoraplı bu arada.
Bu arada herkes...
Ben de sen hariç herhalde.
Evet ikimiz hariç.
Fuat?
Kardeşim en delikanlılar görüyorsun işte.
Aa. Vallahi ya.
Herkes tırsmış abi.
Abi siz gidip basitine koşmuşsunuz. Biz çorapla oynuyoruz.
Hayır.
Delikanlıysan çorapla
Hayır.
Çorapla, çorapla daha çok kayıyorsun.
oynuyor.
Hayır, çorapla daha çok kayamazsın ya.
Ah derin kay.
Delikanlıysanız çorapla oynuyorsun oğlum.
Gerçekten mi? O zaman şimdiden geçmiş olsun arkadaşlar. Herkesin SSK'sı var zaten ya da özel sigortası. Yani bu videoya herkes gönüllü, bacağını ayağını kırma riskini alarak geldi. Şimdiden bunu kayıtlara geçsin diye söylüyorum.
DJ!
Ben şimdi...
Başladı mı şu an?
Hayır, şu an deneme şu an.
Deneme mi?
Deneme mi?
İtiyor muyum? İterim bak.
Bu sayılmaz mı yani?
Şu an deneme. Mesela böyle kısınca ama ben fake atarsam.
Ha.
Bu metrobüste gibi ya.
Fake değil abi, bir dakika, müziği biterse bitiyor.
Teyze, gel teyze.
Arkadaşlar başlıyoruz.
Evet, başlıyoruz hadi.
Müzik geliyor.
İçmeden de edemiyorum ki dansı abi yani.
Başladık.
Hadi.
Allah.
Dursana oğlum.
Sandalyeye arkanızı dönmeyin.
Ne yapalım oğlum? Aa kıyamam, gel otur.
Hadi işinize, hadi işinize.
Gel otur gel, ben kalkayım, gel otur. Hadi oradan.
Oğlum ben 5 yıl metrobüse binmiş adamım.
Tamam, bu bir tur deneme olsun. Betül'ü hemen elemeyelim. Betül'ü hemen elemeyelim.
Evet.
Kırmadılar, geldiler, Betül'ü elemeyelim. Tamam, bu denemeydi. Baştan yapıyoruz.
Evet.
Başla.
Bunlar enayi.
Başlıyoruz.
Safları sıklaştırın
Başlıyoruz.
Tabii tabii, o satar hemen.
arkadaşlar biraz. Duydum.
Evet.
Allah! Allah! Ne kırıldı lan orada? Aha! Serkan var ya Serkan.
Abi nasıl hışımla oturduysam kırıldı.
Serkan var ya sandalyeyi kaybettim neredeyse ben.
Allah'tan oturmadım ha.
Ben Serkan'ın yanında durmam abi.
Tamam, ufak bir çatlak, bir şey yok.
Evet, denemeye devam. <laughs>
Dene. <laughs>
Ya ben anlamadım.
Alışıyoruz.
Ben şunu anlamadım. Kim elenirse devam etmeyecek.
Bir şeyse.
Ben eleneceksem ben çıkayım.
Ya Serkan, Fuat elenin gidin işte ya,
Hayır beni eleyin.
Konuklara ayıp olmasın.
bize ya.
Uğur başrol.
Konuğuz burada. Dur bir şey Hayır artık ikinciye de deneme de
Konuklar ayıp.
Yakın arkadaşım.
yapmayalım. Ben eğlendim kardeşim.
Sevgili.
Ben sizi şey yapmak istiyorum.
Tamam.
Bir şey söyleyeceğim.
Ya Alper Uğur'u kırmamış.
He?
Kanala da konuk gelmiş.
Tamam.
Yo, ben eğlenmiş
Hızlıca eğlenmek.
Alper'cim benim için kapak fotoğrafında olman yeterli.
olayım, ben sunucu olayım.
Gideriz.
Vay be, herkesin burada gerçek yüzü. Bir şey söyleyeceğim.
Yo, bence moderatör olsun.
Moderatör.
Ben moderatör olayım.
Tamam, moderatör ol, tamam.
Okey, süper.
Şey yapayım.
O zaman bir tane
Ben burada
Alper'in sesiyle sandalye savaşları devam
sandalye çıkartıyoruz.
devam.
ediyor.
Sandalye çıkartıyoruz şimdi.
Aşkım.
Bu kırığı çıkartayım ben.
Güzel.
Sen ben
Evet, bir tane çıkıyor.
Vallahi bravo sana.
sandalyeye yakın olduğum anda, tamam mı bebeğim?
Ama o bende.
Ha, o sende mi?
Ama o Burak'ta o.
Moderatör hani sevgilim de.
Yo, bence ver.
Konuşacağım.
Ben anlatacağım, oyunu anlatacağım.
Ver. Uğur'a. Bence Alper, hepsini Alper'e devret.
Ha.
Bence de.
Ve sen yani burada dolanıp hakemlik de yap.
Ama Betül'le hile yaptılar, haberiniz olsun.
Ben çektim hepsini.
Yok yok öyle bir şey.
Hepsini çektim. Betül Alper'e diyor ki ben sandalyeye yakın olduğumda durdur.
Tamam.
Tamam.
Yani öyle yapacağım, ne yapacağım burada? Fuat'a mı kıyak geçeyim şimdi yani?
Doğru.
Sen eğlenmesin. Betül, sen gel Allah aşkına bu kızın yanına gel. Sen şimdi orada paramparça edecekler seni ya. Sen
Tamam mı?
Tamam.
uzak dur kızım.
Hazır mıyız?
Var ya kafana mafana geçecekler.
Moderatörlüğü Alper'e devrettik. Alper, top sende, yönlendir bizi.
Tamam.
Bir de Serkan'ın affı yok sanki, hiç acıması yok gibi.
Serkan affı yok.
Attım direkt böyle ben kendime.
Biraz daha yumuşak at kanka. Sana bir şey olmaz.
Ben biraz sert bir moderatör olabiliyorum bazen, beni bilen
Kanka yumuşak atsam da
Serkan kaslarını gösterdi.
bilir. O yüzden beni mazur görün. Linçlemeyin aşağıda. Evet, yalakalığı sevmem biliyorsunuz. <laughs> Her yerde aynı şey. Başla. Ha, başla.
Evet.
Evet. Dokunmayalım sandalyeye. Sandalyeye dokunmayalım arkadaşlar.
Dur abi artık. Abi durdur musun?
Dans ederek.
Durduruyorum. Durduruyorum.
Ya ne yapıyorsun?
Hadi. Hadi hadi.
Tam var ya, tam yani bomboştu.
Aa, nasıl denk geldi Betül öyle bomboş şeye sandalye. Serkan'a teselli. Allah, oha. Bir şey var mı?
Yok yok.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Kontrollü düştü.
Fuat böyle gidiyor bak. Fuat böyle. Uğur desen otura otura gidiyor. Böyle gidiyor.
Doğru, doğru.
O zaman gel, ben eğlendim.
Ya ben şimdi ne yapayım?
Orada bir haksızlık var ama yapacak bir şey yok kardeş. Yani.
Ya işte. Herkese deneme bize.
Ne diyor? Ne diyor?
Ne bir kere deneme yaptık ama.
Herkese deneme bize.
Of, çok gergin yalnız.
Hazır mısınız? Evet, 4 kişi kaldı ve sadece 3 sandalye var.
Hazırız.
Sanki değil mi?
Oyunun kuralı bu.
Bayağı işim var.
Bir şey varmış gibi öyle anlatayım dedim.
Benim de işim var bu arada, dayanamıyorum, oturmak istiyorum.
Hazırsak.
Evet.
Gelse burada
Şurada muazzam. Bak şurada duracağım.
Evet, öyle çakallık çukurluk peşinde olmayalım lütfen.
Sen ne yapıyorsun sen?
Ben
Sen var ya.
Yürüyelim ya.
adımlarımı geniş atıyorum.
Bak Damla Altun gibi oynayın ya.
Sen var ya sen. Reiki ile gidiyorsun Reiki.
Oğlum.
Ben şu an çok konsantreyim.
Bitti.
3 2.
20 ne?
Ne zaman?
Oo! Bravo! Bravo!
Yalnız ilk başta eğlenip sonrasında bu kadar iyi devam ettirmem.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Böyle bir şey var mı ya?
Ne oldu?
Bir dakika kardeşim.
Ne oldu?
Adam böyle yaptı ya.
Vallahi
Böyle yaptı. Bu var mı?
hocam var. Var. Helal olsun sana, arkadaşını sattın.
Adam yemin ediyorum Uğur böyle yaptı. Ben burada önündeydim. Aldı bunu böyle yaptı.
Doğru diyor ama yapacak bir şey yok.
Her yol mu bak, kanal sahibi. Bu arada aklıma bir şey geldi.
Evet.
Neyse onu göreceksiniz zaten. Kim kaldı? Kim elendi? Fuat mı?
Damla, ben, Betül kaldık.
Tamam. Aynen.
Güzel.
Damla oturuyor, yorgun herhalde.
İşi var diyenlerin de iç yüzünü gördük.
Takipçisi en yüksek olanlar kaldı, şansa bak.
<laughs>
Bir havlu vardı buralarda ama.
Evet şimdi o şarkı beni baydı biraz.
Ha.
Evet.
Heh, benim şarkı. Oğlum benim şarkı ilk defa duymuş, anlamadı benim şarkıyı.
Pardon. <laughs>
Merak etme, telif atmayacağım ya. Merak etme ya. Allah Allah.
Oğlum.
Bir korku geldi ama be.
Tamam
Hayır ben anlamadım, rap bir şarkı açıyor zannettim de <laughs> ondan düştü.
Tamam, bu da rap sayılır.
Tamam.
Direkt telifi düşündün değil mi?
Ve hemen telifi düşündü.
Bu arada Alper kardeşim çok iğrenç bir şarkı çıkardı arkadaşlar. <laughs> Linkte bulabilirsiniz, dinleyin.
Hadi başla.
Ha başlıyoruz.
Karantinada izlerim Tarantino Django. Çok ama kolonyaya mahvolur elim.
Ne güzel şarkı ya, biraz dinleyelim, durdurmayalım.
Tabii tabii.
Burası göremiyorum. Sıkıntıdan ne yapacağımı bilmiyorum. Yemeğe fazla vurdum.
Damla dans edecek misin?
Aa.
Ana.
300 kilo oldum.
3 kişi 3 sandalyenin etrafında duruyor.
Gerçekten burada moderatörle alakalı abi bu.
Yok.
Alper kendi şarkısını açınca 3 sandalye bıraktı.
Tabii. <laughs> Bir tur daha dönelim. Bir tur daha dönelim diye.
Mutfaktan brokoli kokusu alıyorum. Beto nasıl hala diyettesin hayret ediyorum. İzole sadece kısa bir süre.
Ben şimdi haksızlık olmasın diye arkam dönükken durduracağım. Çünkü bayağı bir haksızlık olacak kesin yoksa.
Ses alalım.
Her yerim izole.
Şimdi.
Vallahi bak ya.
Oo, Damla mı gitti? Vallahi arkam dönük yaptım. Hiçbir şey görmeden yaptım.
Kameranın lensinden kesiyordu.
Damla var ya, onu yakalayabileceğim yer.
Kameranın lensinden Betül'ü kesiyordu.
<laughs> Oha.
Bizi ayırdılar. Bizi aşkımla ayırdılar. Gel aşkım.
Hadi aşkım.
Yapamayız ki.
Sevgilim, kazanacağım.
Güveniyorum sana.
Bende yok su.
Güveniyorum sana.
Kazanmaya geldim.
<laughs> Şimdi tek sandalye.
Tek sandalye.
Hile vardı burada. Sen iyi oynadın ama ha. Çok iyiydin. Ben Betül'ü tutuyorum.
Ben de Betül'ü tutuyorum.
Yeah.
Ama niye orada duruyorsun?
İlk defa kanalıma konuk oldu. Betül'ü tutuyorum. İnşallah o kazanır.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Ben yine arkam dönük.
Hiç fark etmez.
Bir katakullümüz yok yani, söyleyeyim.
Hiç fark etmez.
Arkam dönük.
Yarasadan beteri şu peşimdeki akbabalar. Benden prim yapamazlar zaten, üstüm başım izole. Sadece kısa bir süre hayata göre. Her yerim izole, yerim izole. Çıkıyorum artık, her yerim izole.
Fake attım.
Karantinada izlerim Tarantino Django. Çok Obama kolonyaya mahvolur elim bro.
Helal be! Bravo aşkım.
Helal be.
Gerçekten ilk turda elenip sonrasında birinci
Vallahi billahi bu nasıl ya?
Vallahi
olacağım.
Arap atı gibi sonradan açılıyor.
harbiden abi. Deneme deyip yani.
Allah Allah. Vallahi keşke eleseydim Betül'ü diye düşünmüyor değilim yani.
O zaman Betül ödülünü veriyorum.
<laughs> Bir çift çorap.
Ama bir şey söyleyeceğim, bu gerçekten güzel bir ödül olabilirdi yalnız.
Bir çift çorap.
Çoraplarım gittiği için
Evet şu an.
O
Bu
şu an.
zaman şöyle alalım ekibi.
da oradan ıslak olmasaydı güzel ödül olurdu.
Komple alalım ekibi. Betül ortamızda kalsın kazanan olarak.
Dur ben ortada alayım.
Safları sıklaştıralım.
<clears throat> Ve arkadaşlar videonun sonuna geldik. Kazananımız Betül oldu. Betül'ü bir kez daha alkışlıyoruz. Bravo. Vallahi helal olsun. Azimli çıktı.
Bunu koydum
Azimli çıktı. Biz çok eğlendik videoyu çekerken. Umarım gerçekten, ya biz derken ben çok eğlendim. Siz de eğlenmişsinizdir.
Valla ben de çok eğlendim gerçekten.
Güzel video değil miydi?
Güzeldi.
Çok
Güzel.
Bir daha çağır bizi.
güzeldi. Evet.
İkincisi gelir mi bunun?
Yani onu
Bu gelir kesin.
Bu sefer şeyli, zeytinyağı dökmeli falan.
izleyenler.
Aynen, zeytinyağı yapalım bu sefer.
O.
Zeytinyağı dökmeli ikincisi gelir mi? Tabii buna siz karar vereceksiniz arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Bye bye.
Bye.
O zaman ben şöyle
Ben erken elendim ya.
Herkese deneme bana.
bir break dans falan nasıl gidiyoruz lan?
Yok, breakdance değil de şu olabilir.
Alındım, alındım.
Sen dön, sen dur öyle ben döndüreyim seni.
Döndür.
Yat sen, bırak kendini bana bırak.
Kaymıyor ki abi. Döndüremiyorsun ki.
Güzel oldu ama. Sana öyle geliyor.
Gel seni bir yağlayayım ben kardeşim. Nerede bu sabun?
Kardeşim bu arada videonun gelirini aldın mı peki senin?
Ha.
Telif atıp.
Atarsan alırsın. Atmayacağını umuyorum. Atarsa arkadaşlar Magazin Türk'te bunu görürsünüz zaten.
Bakalım.
Alper Rende.
Atabilirim. Her an atabilirim söyleyeyim.
Bak enseme basıyor.
Yok.
<laughs> Hoşçakalın.
Sen çorap.